Hepinize Tayland'ın sıcak bir gününden merhabalar. Yine dünyanın en sıcak günlerinden birisindeyiz. So hot day. Yanımda Iona var. Iona ile birlikte dünyayı geziyoruz şu an. Şu an dünyayı geziyoruz. I say with Iona we traveled the world.
Yeah.
Not Thailand. We traveled abi India, Hindistan, Sri Lanka, Nepal, Tayland. Dört ülke gezdik beraber yani. Bugün finish.
Finish.
<laughs> See you. Goodbye. Tayland'ın neresindeyiz lan? Burayı adını unuttum ben. Phi Phi. Ha, Phi Phi'deyiz. Normalde geçen videoda kayak yapmıştık. Burada başlıyordu, hatırladınız mı? Bakın bu su. Geçen videoyu izleyenler, izlemeyenler için hemen anlatayım. Burada biz kayak yaptık. Su böyle çekiliyor, çekiliyor, çekiliyor. Şuralarda bir yerde yürümeye başladık. Siz düşünün yani kayakla birlikte. Sıkıntı. Neyse, geçen videoyu izleyen varsa anlar. Ha? Ha, motorcycle. Hadi bakalım şimdi dönelim buradan sağa. Sinyali verin. Döndük. Buradan merkeze doğru go. Biz biraz uzakta kalıyoruz şehir merkezinden. How much we pay, do you remember? 550 room.
For what?
550 ödüyoruz. Kişi başı 225 yapıyor. Biraz uzakta.
But it is good room.
<coughs> Yeah, it's very good room. Çekebilirsem, hatırlarsam fotoğrafı falan koyarım sağa sola bir yere ya da video içinde görürsünüz ilerleyen dakikalarda.
This is maybe the best room we have stayed.
Ya, gerçekten en güzel odalardan birisi olabilir kaldığımız. Biraz uzakta yürüyoruz bir 5 dakika, ondan sonra merkeze varıyoruz. Bu Phi Phi böyle çok güzel bir yer. Yürüyerek ulaşabildiğiniz yerler var ve buralarda araç geçmiyor normalde. Böyle insanlar var, el arabasıyla dolaşıyor, onlar götürüp götürüyor eşyalarınızı. Yürürken mango gördük.
Thank you so much.
Mango yiyeceğiz. Evet. 50. I take other side. I'm not sure.
No, just close.
Bir yere düştü.
Thank you so much. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Mm.
Good mango. 50. Kaç yapıyor? Onu sol alta yazayım ben tekrardan, şu an bilemedim. 40 kusur galiba. Çok yakın ya. Bahtla TL. Neyse şimdi yemek yemeye doğru gidelim. Birazcık yemek yiyelim, sonra sahile go. Bana da versene bir tane.
Mm?
Yemek yemeye geldik.
Hi. <laughs>
Hi. <laughs>
I don't know what I would say.
Nothing, I just want to put the microphone. Maybe you want to say something. <laughs>
<laughs> Only 50 minutes we're walking.
15 or 50? Oo, 50 dakika yürüyecekmişiz. Okay, we can walk.
Listen, Ladish.
I'm listening to you.
First of all, the beach is starting here, so maybe we can go before. Also, Only YouTube listens to me. You just look the camera, you don't listen to me, but I'm talking to you.
I am listening to you.
Okay, what I said?
15 minutes walking.
Yeah.
I don't remember.
Can you <laughs> listen to me?
I'm listening to you, yes.
I hate you. If we could do like from here, walk, sure, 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 instead of doing all the circle, I think it is less.
Evet.
And also, I really am not sure, but I'm sure we can go here.
We can walk or no? Okay, we'll see.
And after this, I have no idea. We can ask here.
Nice. Yemeğimiz geldi. Falafel. Gördüğünüz gibi falafel diye bir şey yiyoruz. I catch you. Yakaladım seni. Bon appetit.
I don't understand your language.
I teach you, don't worry.
Yeah.
Öğreteceğim sana benim dilimi. Falafel yiyoruz. Falafel dedim şey. Nohutlu nohutlu garip bir şey. Bon appetit. Bon appetit.
Teşekkürler.
Yemeğimizi yedik. Şimdi yürüyoruz. We going to viewpoint or we going to beach? Okay, beach. Sahile gidiyormuşuz. Sahile doğru yürüyoruz. 50 dakikalık falan yürüyüşümüz var. What is this here?
This is great. I cannot believe that this is
What? Rich. Ay, ay, ay. Zengin yeri belli diyor yani. Bu kız da ben gibi <laughs> düşük bütçeli, düşük bütçeli. Şu anda yürüyoruz böyle yolda. Şu yan tarafın güzelliğine bakar mısınız? Harbiden böyle bir güzellik yok. Shark. Köpek balığımız yok ama. Evet, güzel. No shark.
güzel ama dirty.
Dirty. He. Kirli. Çok güzel ya. Böyle yolda geçerken sağa sola çekmekten yürüyemiyoruz, o derece siz düşünün. Harbiden güzel ya. Baksanıza şuranın güzelliğine. Yani biraz kirli bir yer, böyle kötü bir yer ama mükemmel bir manzarası var. Doğru muyum? Evet. Bu adada şöyle bir şeyler var abi. Kedi. Oh, what happened to you? Oh no. Oh. Bir tane patisi yok. Bu adada çok fazla kedi var. This island have too many cat, by the way. Too many. Not normal. How they are coming here, I have no idea, but too many. Çok fazla var yani, nasıl geldi, nereden geldi hiç fikrim yok. Ama bayağı varlar yani. Çok şaşırtıcı ve sıkıntı şu ki hayvanlar sıcaktan bayılacak noktada yani. Çok şeyler. What happened?
A very good view of Phi Phi.
You want picture?
No, no, just something.
Ya baksana şuradan manzaraya. Çok iyi. Heh, kediler çok yorgun. Sıcaktan halsiz amına, öyle diyeyim. Long Beach? Long Beach.
This way.
Oh, thank you so much.
Here or here?
Down, down, okay.
Thank you.
Biraz yanlış yoldan gelmişiz.
I'm very happy that it is not up.
Yeah. Buralar içeri kısmı şey. Otellerin arasından geçiyoruz şeye gitmek için. Oteller işgal etmiş şeyi, yolu. Bak, çaktırmadan yolu devam ettirmiyor ama burada adamın yolu gibi kullanıyor. Şerefsiz.
Bu arada çok güzel yerler. They're so beautiful by the way. Zengin olmak vardı bu hayatta ya. Ve sonunda geldik. Neydi buranın adı lan? Long Beach. Monkey Attack. Ananı avradını. Maymun varmış lan burada. Be careful, here is a monkey, okay? I see the tabela and they say beware. Long Beach, evet. Bugünkü geleceğimiz yer burasıydı ve geldik. Gördüğünüz gibi bir yer.
Long 50-50.
Ne?
You want to put the things here, in the corner, in the shadow?
I'm thinking about a little bit dangerous from monkeys.
And where we put the
I have no idea. You want to walk a little bit? Here is beautiful. You are right, you are here is good.
It's beautiful and I'm dying.
Here. Şuraya bir girelim, yüzelim birazcık.
Shadow.
Sorry?
There is more shadow, that's why I want to go there.
I'm just thinking about monkey. If monkey is steal the bag, we fucked up. I fucked up.
I don't think
You don't have wallet with you, card, something. I have.
I have my phone.
Oh, so bad. Neyse birazcık yüzelim, kendimize gelelim ya. Yanıyorum. Ben salak gibi su geçirmez kılıf almadım. Çekim yapamayacağım. O zaman hadi geçişe bak. 3 saat sonradan merhaba. Birazcık yüzdük, kendimize geldik. Şimdi çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Viewpoint. Viewpoint.
50-50 because
A little bit abi, hava birazcık karardı, gördünüz bilmiyorum. Şöyle bir hava olmaya başladı. Sabah o güzel hava gitti. Yerine böyle garip bir hava geldi. Neyse. Şimdi yürüyüşe başlıyoruz tekrardan. Anasını avradını. Şuraya bak, buraya tırmanacağız şimdi.
I love one.
Buradan böyle yukarı doğru devam edeceğiz. Ben tekrardan şunu gördüm. Şimdi fotoğrafını çekeyim ben ya. Haydi bakalım. Let's go. Şu anda geri dönüş yolundayız. Bak su yine çekilmiş, gördünüz mü? Deli gibi çekiliyor ya su burada. Akşamüstü yani deli gibi su çekiliyor. Çok garip. Ben anlamadım. İlk geldiğimizde burayı çekmiştim, siz hatırlıyor musunuz? Tam şurada hatta ne güzel carçurt marçurt muhabbet yapmıştık. Su bildiğin çek yok olmuş oğlum harbiden. Yengeç var yerde bir sürü.
Impossible to catch it.
Yeah, because they are looking interesting color.
Oh, can I tell you something good? You can walk like this.
Yeah, exactly, I'm thinking this too. Abi bu sefer kestirmeden gidebiliriz ya. Yolumuz şey, su gittiği için yolumuz kestirme yani. Abi el sallıyor bana, ben de el sallayayım mı? Buradan gelmiştik normalde yukarıdan yürüyerek, şimdi sudan şöyle şık şık gidiyoruz. We can go here a little bit because here's wet. Yeah, let's go first.
Here is good.
Yeah, I see, yeah, you're right. Buradan çaktırmadan tık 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 geçelim gidelim.
Young,
Yengeç, where is the yengeç?
here, and it has you lost it, and it has purple.
Inside. Go. Yakalayamadık. Oh, çakmak. Çakmaki. Çakmaki same in Greek too? Impossible to work by the way. Inside the water.
See you. Yürüyoruz hala. Yer böyle garip bir hal almış. Su çekilmiş. İnsanlar bayağı ileriden falan yürüyor. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
It's like a movie science. Ne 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 ne. By the way, rain is coming.
No way.
No way, let's go.
Listen to me, lady.
Listen to me. You travel with me because first day what we say? Cameraman. Why you didn't take me cameraman? Come here. Come, bundan sonra kameraman sensin. Be careful, don't fall and come. Okay, today's video, look to see what we find. Okay. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Okay. I'm a little bit scared about rain, by the way. If rain is coming, we have small problem.
True.
We fucked up. 3 saniye sonra bak. 3 saniye sonra yağmur öyle bir başladı ki. Patır patır yağmur yağıyor. Takıldık kaldık buraya abimle. Abim yüzümüze bakmıyor. Harika. Harika.
Oh,
Oo.
çok harika. Harika bir yer.
Çok harika, çok harika. O yağmurdan hemen sonrasındayız. Kaç saat geçti? 3 saat falan geçti herhalde. Yağmurda biz koşa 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 odaya koşa koşa yok. It's been running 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 running. Odaya geldik. Ben bir duşmuş aldım, kendime geldim. Yine birazcık hasta gibi istiyor ya da little bit feeling sick. Yağmur o. This is lightning.
Ah,
Gök gürültü şeylerinden var. Neydi lan? Şimşek çekiyor gökyüzünde. Konu yine saçma sapan bir yere gidiyor. Yemek yemeye çıktık. Yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra you don't want what?
Can I
Me too. Neyse, bir yemek yiyelim, kendimize gelelim dedik.
fire?
Ne fire show. I can feel by the way the things. O gördünüz mü? İnşallah kayıtlara çıkmıştır. Ekran bayağı.
Water is coming back.
Aa, maybe tsunami.
Yeah, to tsunami.
Tıtıtıtın. Şurada fena bir ateş şovu var. Ateş şovu. Her gece burada ateş şovu yapıyorlar bu arada. Şu gözüküyor mu? Zoomlayayım. Şu abiler. Bunlar her gece ateş şovu yapıyor. Neyse. Haydi yemek.
I want to see a fire show.
Okay, we can go if you want. After food. Yemek yemeye geldik. Böyle bir mekandayız. Şöyle çaktırmadan çekeyim. Nasıl çaktırmadan çekeyim ama? Yemeğimizi yiyelim, bir kendimize gelelim. Burada bak gördünüz mü? Türk bayrağı. Ne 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 ne. Hemen altında da Yunan var. Afiyet olsun. I see the Yunan flag, Greek flag under the Turkey.
Okay.
Turkey is top.
Merci.
Yemekler geldi abi, yemek yiyoruz şimdi. Bon appetit. What happened?
I didn't touch.
Ha, okay. Oh, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Yemek vakti abi. Yemeği gömelim. Bir gün sonradan tekrardan merhaba. Yani günler yine saçma sapan bir hal almaya başladı. Nedenini hemen açıklayayım. Dün yine telefon bozuldu abi. Şeydeyken, yemekten sonra. Ben telefonu düşürmüştüm içecek aldığımız zaman. Telefon yine açılmadı falan filan, sorunlar olmuştu. Uğraşa uğraşa açmıştım. Yemekten sonra ama iyice gitti. Hiç açılmadı. Sinir bozucu bir şey. Neyse. Dün gece telefonu yaptırdım. Sonra işte bir sinirli geç abi. You're welcome abi.
<laughs> Abi niye ağzında bip bip yaptın ya şimdi? <laughs> Sinirim bozuldu. Neyse dün telefon bozuldu, devamını çekemedim. Bugün bir sonraki gündeyiz. Yanımda Iona yok. Ne ne ne. Iona Maya Bay'e gitti sabahtan. Ben Maya Bay'de gittiğim için, bulunduğum için bir daha gitmeyeyim dedim. Bir de giriş ücreti 400 baht. O da 360 liraya yakın para yapıyor yani, deli para. Hani bir daha vermeyeyim dedim. Zaten para sıkıntılarım var. O yüzden Iona tek başına gitti. Dedim git kızım gör dedim. Gitsin görsün dedim. Bugün şimdi Iona geliyor. Bugün ne lan? Iona geliyor. Iona gelince birlikte yemek yemeye gideceğiz. Büyük ihtimal. Öyle diye çıktım ama bilmiyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Böyle şimdi Iona'nın yanına doğru gidiyorum. Iona porta gelmiş. Porta gidiyor daha doğrusu. Gelmedi. Porta doğru gidiyoruz. Porta geldim. Portun oradayım. Şurada bekleyecektim normalde. Iona dedi ki ben senin solunda bir yerdeyim dedi. Büyük ve küçük teknelerle bir şeyle geldi. Şurada birazcık kalabalık görüyorum. Onlardan birisi olabilir. Ben seni bulurum dedi de ben yürüyeyim dedim. Belki bulurum. Bu değilse bok yedik. Geri dönmemiz lazım. Görev başarılı. Iona'yı aldık. <laughs> Birazcık yorgun. She is a little bit tired.
Will you put the no, sick? Will you put the picture if I send you or not?
Sick. Oh. Picture? Oh yeah. Yemek yemeye geldik. Hamburger, patates, yanında da garip bir tabaklı Pokeball, Pokemon, gari kaçıyor.
Pokeball.
Neyse, afiyet olsun bize.
Afiyet olsun.
Yemeğimizi yedik, birazcık kendimize geldik. Şimdi Iona odaya geçip bir duşmuş alacak herhalde. Biraz kendine gelmek istiyormuş. Hasta. You're a little bit sick.
Yeah.
Yeah.
Of course.
Impossible. <laughs> Little bit sick. But it's okay. Little bit.
I was almost dying. And
Şimdi odaya doğru koşalım. Koşmayalım. Yürüyelim. Kediyle merhaba. Açılış yapıyoruz, merhaba. Tınlamadı bizi. Odaya geldik. Odada birazcık dinlendik. Iona hastalığını birazcık atlattı gibi. Now she is not a little bit sick. Okay. Before the morning.
I'm sick, just took pills.
Yeah. İlaç milaç aldı, hap map attı. Şimdi kendine geldi. Phi Phi Adası'nı tekrardan keşfetmeye çıkıyoruz. Şimdi bir tane gün batımı, gün batımı değil. Bir tane manzara var. Tepe. Gökyüzü. Oraya doğru çık. Gökyüzü ne lan? Tepede gökyüzünü izleyebileceğiniz bir manzara var. Oraya doğru çıktık. Oraya doğru gidiyoruz. Şu anda tepeye tırmanışımıza başladık. Öyle merdivenleri çıka çıka gidiyoruz. Tepeye çıktık ama şöyle ufak sorunumuz var. Ne sorunumuz var? Buraya girişte 50 baht istiyorlar. 50 bahtı veririz vermesine ama şunu düşündük. Sağ tarafta sular çekilmiş. Çok güzel bir manzara yok. Güneşi de batırdık, kaçırdık yani çok geç kaldığımız için. Yani diyoruz ki yarın gelelim. We thinking about came tomorrow or today. Tell me this.
Yeah, I think tomorrow, but I want to go.
Okay, go check. Manzara çok iyi ama. O kadar gelmişken dedik ki girelim çekelim. Fotoğrafımızı, şeyimizi biraz hızlı acele edelim. Çekelim. Çünkü geldik yani. Yarın bir daha tırmanmaya ne gerek var dedik. Girdik. Planlar hep değişiyor. Her zaman değişiyor. Bu lan kaju mu bu? Oh. Neyse bir fotoğraf çekelim. Çok sinek var. Hepsi yedi beni şerefsizler.
Ta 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 tan. Güzel. Şurada su yok ama olsun. Burası güzel.
If it was water there, so pretty.
Yeah.
Also, if there was not 2,000 mosquitoes eating.
Güzel.
Let's go fast.
Güzel.
Viewpoint 2 is better.
Viewpoint 2. Manzara 2 varmış. Oraya gidiyoruz. Orası daha iyi gidiyor. Viewpoint 3'e geldik. Çünkü diğerleri uzakta kaldı bize. Şimdi 3'teyiz. Birazcık bakalım etrafa ne var ne yok. Türklere denk geldim orada. Türklerle bir selamlaştık. Yöneyi takip edelim. Ve böyle bir manzaradayız. Burası çok kalabalık. Bayağı şöyle insanlar falan var. Hatta şöyle yapayım, daha mantıklı olur. Tüm insanları görürsünüz. Çok kalabalık. Burada su çekilmiş yine. Kötü bir manzara var. Burası biraz iyi. Picture. Let's go. Fotoğraf işlerini hallettik. Hava da iyice kararmış zaten. Sesime ne oldu lan? Sesime ne oldu bilmiyorum. Birazcık terledim ya. Yoruldum.
I'm so sweaty. How can I look good in pictures?
Yeah, me too. Me too. Böyle bir manzara. Hadi bakalım. Aşağı iniş vakti. Yukarıdan aşağı indik. Şimdi yemek yiyecek bir yer bulmamız lazım. Yemek yiyelim. Burada çamaşırları böyle yıkayabiliyorlar. Burada 7/24 açıkmış. Buradan böyle yıkayabilirsiniz. Yemek yemeye geldik. Birazcık yordu bizi tırmanış olayları. Şimdi garip sucuk çubuklarla yemek vakti. Ben noodle yiyorum. Yona'da pilav. Yine bir gün sonradan merhabalar abi. Yine aynı yerde. Bir gün sonra diyorum tekrardan. Çünkü dün yemekten sonra odaya geldik. Başka hiçbir şey yapmadık. O yüzden çekim de yapmadım. Şimdi tekrardan dışarı çıktık. Yemek yiyeceğiz. Yani video sadece yemek kanalına döndü. Abim burada taş geliyor.
Oh, 11:30 arrival, 12:30, only 1 hour.
No one is in there.
If there is no one here.
Okay, go. Biz buradan başka yere geçeceğiz de. What is the name? Lontante.
Koh Lanta.
Koh Lanta. Koh Lanta'ya geçeceğiz. Garip bir ada. Onun için en ucuz yeri bulmaya çalışıyoruz. En ucuz bileti kim verirse ondan alacağız. Yol üstünde gelirken şurada bir tane abi gördük. Bu abi kart kabul ediyormuş.
You want to pay with your card, yours, my card, mine, you prefer?
Şurada. Yeah, if you want. Yeah, if you want.
For me, it is better to pay yours too. I told you if you take cash anyway, for me it is better. Maybe I can skip taking cash. But if you want, if you prefer.
Benim kesin para çekmem lazım. Onun çekmesine gerek yok da. Şu Lanta yazanı 11.30'una. Bilet aldık 400 baht. Yemeğimizi yedik. Yemekten sonra şimdi sahile doğru yürüyüşe çıktık ama yemek videosunu çekmedim. Niye? Yani sürekli yemek çekmekte bir de hep aynı yere gidiyoruz ucuz diye. Çekmeyeyim dedim. Çok fazla da sıkmayayım dedim. Gidiyorum yemek yiyorum dönüyorum. Yemek yemek zaten var dünyanın en sıkıcı işi abi. Yemek yerken harcadığım vakit gerçekten çok fazla ya. Bunu hap map bir şey bulmak lazım da. Yani yemek mesela fasulye, kuru fasulye hapı. Açacaksın, kuru fasulye yiyeceksin. Bence çok mantıklı. Bunu bir düşünmek lazım ya.
Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Geçen videoda gittiğimiz ama yağmura yakalandığımız video var ya. İzlemek isteyen varsa geçen videoyu izleyebilir. Bir önceki videoda. Aynı yere gidiyoruz. Güzel bir yer. Göreceksiniz. Dünkü videoda burada yürümüştük. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum, şu kayalıkların burada. Şimdi şuradan kestirmeden şöyle kayaların üstünden çık çıka gideceğiz. Karşıya geçeceğiz. Kestirmiş çünkü diğer türlü burada tepeye çıkmamız, inmemiz lazım. O kısmı atlayalım dedik. Gidin bir önceki videoyu izleyin bak. Edit de yapamam ben çünkü onu. Buralarda yürümüştük, şimdi su var. Hayat işte çok garip arkadaşlar. Su geliyor, su gidiyor. Alaka seviyesi hayatla gerçekten şaşırtıcı.
Oh,
What happened?
come.
I didn't see. Crab? I don't want to record. Okay, I can try.
You see?
Yeah, in there. The black. He's holding like a crab varmış, yengeç varmış da şunun altında. Gördünüz mü bilmiyorum. I hope not tsunami coming. Not tsunami. Çok garip ya. Harbiden şurada yürümüştük ya. Şimdi yürümüyoruz. Akşamına yürürsek çok komik olmaz mı? Bak harbiden komik olabilir. Yerde bir sürü yengeç var. Yengeçlere baka baka gidiyoruz. Did you see?
Yeah.
Here. Oh. It is slippery. Be careful.
I can go to the wet part.
Yeah, you're right.
Hey,
Birazcık kayıyor şuralar.
what shall I say?
Sen salaksın.
Yeah.
Ne? Bak şu anda şunların yanındayım. Bu ne bunlar? Balık mı avlıyorlar? Kaplumbağa mı avlıyorlar? Köpek balığı mı avlıyorlar? Bilmiyorum bunlar. Bunların yanındayım. Bak su burada. Akşamüstü nerede olacak çok merak ediyorum. Göreceğiz. Ağaçtan geçmemiz lazım. Şu şekilde atlattık. Yok mu şöyle ya? Mücevher, MacBook falan bir şey. Bu ne lan? Mermer amına. Ah mermer. Gözüküyor mu? Bunların hepsi yengeç. Yani orada en az bir 40 tane vardır yengeç. Okay, let's go. 40 tane falan yengeç. Umarım bize saldırmazlar. Umarım ben bir geçeyim şuradan. Bir tane abla burada yatıyor. Garip bir ortam. Bu kısım birazcık zorlayıcı ama şimdi burada şöyle yapacağız. Pıt. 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 And tada. Bu şekilde geçtik. O taraf daha kolaydı ya. Harbiden merdivenleri icadı bulunmadan önce insanlar. Geldik buraya. Efsane geçen günkü yerimize. Burada biraz az insan var bugün, güzel. Şimdi birazcık yüzeceğiz, serinleyeceğiz. Bugün son günümüz bu arada. Yarın başka adaya geçiyoruz. Yeter, kurtuluyoruz buradan. Uf, ucuz bir yere gitmem lazım artık ya. Birazcık yüzdükten sonra geri gitme vakti aldık. Yeter, yorulduk. Keşke çekim yapabilsem suyun içinde. Ama yapamıyorum. Yere bir şey bırakmıştım, bir tane salyangoz da nereden bulabilirsem göstereceğim de bulamadım. Su çok az çekilmiş, çok değil. So many crab ya. Düşüyorduk lan. Biraz kayganmış bunlar. Pis pis. Ne yapıyorsun lan? İyisindir umarım.
Neyse, kediyi darlamayalım. Bu sefer nerede o garip yakalama şeyleri? Onların bak burasından geçiyoruz. Aradaki farkı bakın anlayın. Şuraya kadar çekilmiş. Buralar full suydu. Tam bu alan full suydu böyle burası. Şerefsizler burada. Buradayız. Kestirme kestirme diyorduk da çok sıkıntı. Bir düştüm. Kafam acıdı ya. Kafamın arkası şişti ama kafamın arkası saç olduğu için gözükmüyor. Ondan iyi. Ama şişti yani, hissediyorum. Siz olun, kestirmeden çok gitmeyin. Ben size tavsiye etmiyorum. Ah.